yetmiş iki sıfır. Hadi abicim. Yayın niye açmadı ya? Yakında diyor. Heh, geldi. Tamam, nice. Arkadaşlar hepiniz tekrardan H G. Şimdi bir saniye, ses ayarını hemen hızlıca bir yapayım abi. Ses ayarlarını aç. Ee, ses. Ses denetim masası, kayıt, mikrofon, özellikler, dinle, düzeyler. Bir tık daha şöyle bir kısalım. Ses, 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 ses. Şu an düşmesi lazım tekrardan. Okey, nice. Şu an iyi. Şöyle bir kısalım. Ses, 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 ses. Yine aynı oldu ya. Ses ayarlarını aç diyelim. Ee, eğitim masası. Biraz yükseltebilirim ya, bir şey olmaz. <clears throat> seksen altıya çekerim abi. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Tamam, iyi. Şimdi <clears throat> birazcık böyle kahvenizi alıp sohbet edebileceğiniz bir platforma, nasıl yani daha doğrusu bir yayına sizleri çekmiş bulunuyorum. Şu kamera işini bir türlü halledemedim ya. Elimde yeterince para yok. O yüzden bir türlü kamera işini halledemedim. Hani şey de almak istemiyorum böyle E B A kamerası, cart curt falan filan bir almak istemiyorum. O yüzden böyle bir şeye karar verdim. Ee, bu hafta sonu işlerim bir tık yoğun. Bir tık yoğun olduğu için de hani ne bileyim insan biraz mesela hani düşünüyor. İşte burada yayın mı açsam, hani işe mi odaklansam diye, ki büyük ihtimalle işe odaklanacağım. Çünkü elimde yapacak hiçbir şey yok. <laughs> O yüzden.
İşte benim düşüncem bu. Şu anlık. Ee, onun haricinde yapabileceğim bir şey var mı? Yani hani bilmiyorum ya. Yani çok yok gibi aslında ama. Şimdi bir saniye benim ayarlardan ee, yayın ayarları, çıkış falan cart çok bunlar değil. <clears throat> Nasıl yapacağım? Düzenle, görünüm, paneller, sahneler, arkadaşlar, YouTube, kontrol paneli bakayım. Ee, vardı zaten benim, hani vardı yani. Neyse bir şey olmaz. Şimdi e, önceden buraya kediler geliyordu. Kediler dediğim o işte bir tane kişi. <laughs> O geliyordu. Onunla sohbet muhabbet ediyorduk. Sanırım bugün hiç kimse yok. Evet. Her neyse. Şimdi ım, lan nasıl yapabilirim bir saniye. Şu anda bunu düzeltmeye çalışıyorum. Paneller, yolları kilitle, ses, istatistikler, sohbet. Chat'i buradan açabiliyor muyum yoksa? Aa, evet. <laughs> Direkt chat açıldı. İyi, nice. Ee, istatistikler, sıfırla kontrol paneli, neyse bir şey olmaz. Sorun değil. Ee, şeyimiz ne? Videolar, chat falan filan. Tamam, no problem. Şimdi sevgili dostlar, değineceğim bir konu var. O da aile ilişkileri. Evet evet aile ilişkileri. Hani şu anda nasıl söyleyeyim, olması gereken, yani en önemli olması gereken şeylerden bir tanesi şu anda aile ilişkileri. Bakın mesela ben şu anda eee, şehir dışındayım. Yani ailemden epey bir uzağım. Arkadaşlarımdan, hani diğer olan her şeyden fazlasıyla uzağım. Yani bu yüzden de yaptığım şeyler veyahut da hani çabaladığım şeyler vesaire daha birçoğu hani beni bir tık yıpratıyor aslında. Onun haricinde hani bir şeyleri çabalamak mı dersiniz? Ee, nasıl diyeyim? Hatta biz şu kamera işini şu anda halledelim bence. Yani laptop Droid Cam ile Droid Cam M P Olur mu? Bu kamera işini halledersem laptop'tan benim için çok iyi olacak. Ve telefon yakın bilgisayarda aynı uygulama P C istemcisini indirin. Ya telefonu değil aslında, yani ben telefonu istemiyorum şu anda. Bana lazım olan şey e, laptopu web olarak kullanma. Makinesi bilgisayar U S B kablosu kullanarak bağlayın. Nasıl lan fotoğraf makinesiyle kullanarak bağlayın. Fotoğraf makinesini açın. Web konferans uygulaması <laughs> açık komik kalitesi. Ne alaka oğlum? Biraz sıkıntı bir olay bu ya aslında. Ya telefondan da yaparım abi, hani o sorun değil, ben telefondan da yaparım Droidcam'le vesaire ama hani sıkıntı. Anlatmak istediğim şeylerden bir tanesi o aslında benim. Sıkıntı. Hmm. Nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim? İsteğim kaçtı ya. Vallahi hani şu anda yapma isteğim sıfıra indi. <clears throat> Şimdi bilgisayardaki sistemi de buraya bağlayamam. O yüzden çok sıkıntı yani. O da var ayrıyetten. Boş ver gitsin o yüzden abi. İsteğim kaçtı. Ah, niye böyle esniyorum ya ben yayın yapınca?